Başla.
Korkma, sönmez bu şafaklarda özden al sancak. Sönmeden yurdumuzla tutan en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şeyine. Ey nazlı hilal, kahraman ırkıma büyüktür. Ne bu şiddet mücadele? Sana onlar dökülen kanlarmış sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletim, milletimin istiklal. Ben ezer, ezer, ezelden beri hür yaşarım.
Hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın?
Hangi, hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Kükremiş sel gibi.
Kükremiş sel gibirim.
Bendimi, bendimi çiğner.
Bendimi çiğner, aşarım.
Yırtarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam, aşarım.
Taşarım. Taşarım.
Taşarım.
Garbın afakı.
Ga garbına afakını sarmış çelik zırhı duvar.
Benim.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
Ulusun, korkma.
Sana nasıl böyle bir iman boğar?
nasıl böyle Medeniyet dediğin.
Meden, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş.
Arkadaş, yurduma arka, Alçakları uğratma sakın.
alçak.
Siper et gözleri, dursun bu hayasızca akın.
Doğacaktır.
Doğacaktır sana vaat ettiğin günler.
Hakkın, hakkın.
belki, Hakkın belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın,
Bastığın yere toprak diye geçme. Tanı. Düşün Altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Düşün.
Sen şehit olsun. İncitme, Yazıktır atanı.
İncitme. Verme dünyayı.
Verme dünyaları alsan da cennet, bu, bu cennet vatanını.
Alsan da bu cennet, bu cennet, Aferin oğlum benim.